Merhaba, ben ProtaAltar'dan Murat Özmen. Bu eğitim setinde size Subassembly Composer nasıl kullanılır bunu göstermeyi amaçlıyorum. Subassembly Composer Civil üç D için çok önemli bir araç. Composer sayesinde karayolları, demiryolları, su projeleri vesaire gibi herhangi bir disiplinde herhangi bir detaylı tip kesit parçamızı yapabiliyoruz. Eğitimin amacı olabildiğince bütün komutlara ve özelliklere değinmek olacak. Metot olarak da kendime karayolu projesinden esinlenilmiş bir yol kesiti seçtim. Yalnız sonra da uyaracağım gibi bu eğitim sonunda çıkan ürünü projelerinizde kullanmanız çok da doğru olmaz. Çünkü bazı prosedürleri videolarda devamlı tekrar olmasın diye farklı kondisyonlar için uygulamadım. Örneğin sadece dolgu durumunda duvar tanımladım ama siz bu eğitim setinde öğrendiklerinizle rahatlıkla kazı durumu içinde duvar tanımlayabileceksiniz. Eğitim seti olarak önceden hazırlanmış D W G ve P K T'lere ulaşabilirsiniz. Her eğitimin içinde hangi D W G veya P K T'yi kullanacağınızı videolarda söyleyeceğim. Örneğin eğer kendi yaptığınız P K T dosyasının hatalı olduğunu düşünüyorsanız eğitim setindeki verdiğim ilgili P K T'yi kullanarak bir sonraki derse devam edebilirsiniz. on dört yıldır bu işin içinde olmama rağmen e-learning benim için de yeni bir şey ve eğer bir eksiğim veya kusurum olursa şimdiden affola. Umarım sıkılmadan takip edip uygularsınız. Kolay gelsin, başarılar dilerim.